Abi İskender Büyük'ün dava dosyası.
Abdülhey isimler öğrenmişti gizli tanıklarla ilgili. Onları buldun mu?
Bir daha bakayım abi ama hepsi kodlu.
Kod mod anlamam, bak işte.
Tamam abi.
Cahit!
Efendim abi.
Ara Alper'i gelsin. Bütün bilgileri de getirsin. Benim istediğimi söyle.
Tamam abi.
Konu neymiş Zaza?
Erman'la Şansal'ın durumunu konuşalım de İskender Bey hep beraber. Ne konuşacağız? Memleket meselesi konuşacağız tabii.
Sen futbolda mı biliyorsun Zaza?
Ben sokaktan geleyim. Konser kutularıyla çok top oynamışım, çok gol atmışım. Kardeş, ya siz nasıl itirafçı oluyorsunuz? Ben çok merak edeyim. Bak ben Cevher'e sevdiğimi bile ona söyleyemeyeyim. Sen nasıl itiraf ediyorsun? Hele bana bir söyle.
Komutana sor. O bilir.
Şimdi komutana sorsam resmi az bir yığın cevap verir. Geldiler devletin koynuna girdiler, sakallarını kestik, kravat taktık, yedirdik, içirdik. Hadi bu sefer de devlet için saldık dağa. Bizi soğuk yerlerde oturtuyorsun. Bak insanın dizi tutmuyor.
Otur otur kalkma. Ahmet Serkan nerede?
Ha bilmişsin. Niye gelsin? Bir gün yüzümü gösterdin. Bir yere müdür mü, vali mi tayin ettin?
Ben olmasam onu zabıta yapmazlardı. Bir dahakine gelmezse sıkın kafasına gitsin.
Sayın Büyük, iyileştiğinize sevindik.
Ben de sizi gördüğüme sevindim.
Sayın Büyük, biz ne zaman ihtilal yapacağız, darbe yapacağız dediysek, girilmedik odamız, içeriye alınmadık adamımız kalmadı. Belli ki Amerika bizi istemiyor. Madem onlar bizi istemiyor, biz de yönetimi ele geçireceğimize önce onlara burayı dar edelim.
Amerika, güç kimden yanaysa ondan yana olur. Siz bakmayın Amerika'ya. Küçük Amerika büyüklüğümüzü biliyor. Amerika'da her ne kadar onların kulağını çekse de onlarsız yapamaz.
İsrail arkamızda yani.
Bu saatten sonra arkama kimseyi almam. Ama hazır yanımdalarken beni içeri atanlardan intikamımı alırım. Davut Tataroğlu'yla başladık. Elimde öyle bir aslan var ki avlayamayacağı av yok. Gel Zülfüm, gel.
Sayın Büyük, ben bu adamla aynı masaya oturmam. Polat Alemdar'ın adamını buraya bizi öldürtmeye mi çağırttın?
Oturun la. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz la? İskender Büyük onları gebert değil, ben gebertemeyeyim. Yardımcı kuvvet mi çağırayım? Otur. Otur lan. Otur.
Zülfümü ben Polat'ın yanına soktum. Görevini yaptı, sadakatini gösterdi. Değil mi Zülfüm?
Siz ne emrederseniz odur komutanım.
Bu adamın iki taraflı oynamadığını nereden bileceğiz Sayın Büyük?
Benimle kimse oynayamaz, bunu bilmiyor musun? Bazı geri zekalılar benim onlara yedirdiğim ekmeği unuttu. Bana ihanet etti. Mahkememde gizli tanıklık yaptı. Bunların hepsini öldüreceğim. Herkes bilecek ki ihanet etmenin cezası ölümdür. Bu sizden. Sen temizleyeceksin. Bunu sen.
Yurt dışında.
E iyi ya, ne güzel. Bu topraklara pis kanını dökmeyin. Seninle başka işim var. Zülfüm de bu itirafçıyı öldürecek. Eskilerden iyi tanır. Az göreve çıkmadılar.
Gizli tanıklardan ikisi intihar etti. Diğerlerinin isimlerini ve adreslerini başkan vermek istemiyor.
Ne demekmiş o?
Usta, onların deşifre olma ihtimali düşük. Başkan isimlerini verirse iş senin sırtına kalır.
O zaman bunu niye veriyor?
İskender'le en eski çalışan, en pis işlere giren bu. İskender kolaylıkla tahmin eder.
Kimmiş, neciymiş bu?
Abdullah Hayban, örgütün içerisine İskender ve ekibinin soktuğu bir isimdi. Hem örgüt içinde büyük işler yaptı, hem de itirafçı olup bölgede çok cinayet işledi. İskender'in mahkum olma sürecinde ise önemli bilgiler verdi.
Adresini ver bana.
Seninle görüşmekten çekinir.
Bu kadar şeyden çekinmemiş benden mi çekinecek? Çekinecekse ölür.